Haftanın mekanı köşemize hoş geldiniz. Bundan böyle her hafta sizlere yeni mekanlar tavsiye edeceğiz. Haftanın mekanında bu hafta Sebebi Çok Terastayız. Sebebi Çok Teras, İstanbul Cihangir'de bulunan ulaşım açısından harika bir lokasyona sahip. Bir otelin teras katında bulunan mekan, 360 derece panoramik eşsiz İstanbul manzarası, yüksek tavanlı ferah ve geniş bir alana sahip. İlk girdiğinizde işletme personelinin yakın ilgisiyle karşılanıyorsunuz. Mekan sahibi genç ve güzel iş insanı Demet Coşkun eğlenceyi samimiyetle buluşturmayı başarıyor. Demet Hanım tüm detaylarla tek tek ilgilenerek müşteri memnuniyetini ilk sıraya taşıyor. Biraz da eğlence kısmından bahsedelim. Gece canlı sazlarla ve fasılıyla başlıyor. Dilediğiniz fix menüleriyle, çok lezzetli ara sıcak ve eşsiz mezeleriyle eğlenceniz lezzetle buluşuyor. Geceye oryantal şovlar damgasını vuruyor. Sonrasında muhteşem DJ performansıyla ve darbuka şovlarıyla sınırsız eğlence başlıyor. Gecenin sonunda uygun fiyatla eğlenmiş, haftanın stresini atmış bir şekilde evinize dönüyorsunuz. Sebebi Çok Terasta eğlencenin tadı damağınızda kalıyor ve bir daha gelmeniz için birçok sebebiniz oluyor. Mekanda yerinizi almak için randevunuzu önceden almanız gerektiğini unutmayın. Haftaya yeni bir mekanda görüşmek üzere.
Nerelere gideyim?